Her şeyden vazgeçmiş giderken. O tozlu yolda dönüp bakmadım bile ardıma. Şu bir gerçekti ki sana çok isyan ettim neredesin diye. Sen gelene kadar ben hep misafirdim başka kalplerde. Ama aklım sendeydi. Bir kaos içindeydin sen de benim gibi. Çıkıp gelemedin. Aradım. Hiç yorulmadım. Olman gereken yıllardı. Şimdi çok geride kaldı. Ne kadar geçmiş. Ama sen gelecektin. Gelecek. Çok sevildim, evet çok sevdim. Her şeyi göze alacak kadar bağlıydım belki. Ama gerçek başkaydı. Bunu bilerek başkalarını sevmek de ayrı bir acıydı. Ama sevdim. Sevmesem sana gelmezdim. Sevdim. Sevdikçe büyüdüm ben. Ama gerçek hep ortadaydı. Tam önümde. Hiçbiri sen değildi ve hiçbirine hayatımı veremeyecektim. Biliyorum. Yaşıyordum, bekliyordum ama seviyordum. İsyanlardan geçtim, terk ettim birer birer hayallerimi ben. İnkarlar başladı sonra. O yok. Yalnızlığa dönüştü sonra içimdeki sen. Sadece ben ve sevgim kaldık. Beraber yürüdük her yerde. Beklemiyordum. Ama ansızın yakalayacağını da biliyordum. Kim bilir nerelerdeydin. Ben her gece ağlarken aynadaki bene, sen de ağladın. Çok yorulmuştum. Kendimden vazgeçecek kadar reddettim hayatı. Engel oldun. Ama yoktun. Her ilişki ardımda tıkandı. Olmayacak dediğim her şey oldu. Artık sıktın beni. Her şey yarımdı ama anlamı da vardı. Onlar ve ben tutunmadık hayata. Sen vardın. İpin ucu meğer hep sendeymiş.
Ben hep gittim yorulmadan sevginin ardından. Gittikçe bir duvar, bir duvar daha önümde. Açıklayamadım. Tamam, artık buradayım. Kapılarımı kapattın her gün ama yüzümü de güldürdün. Sen seni buldun sonunda. Geldin. Buna inanmalı mıyım? Bu son mu? Ben yalnızlığımı öyle sevdim ki sen burada mıydın fark etmedim. Şimdi, şimdi beni bana geri verecek misin?